Şeytan hizmetçi kılığına girmiş ve yirmi sene Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin yanına gidip gelmişti. Bir türlü gönlüne vesvese vermeye, ona istediklerini yaptırmaya muvaffak olamamıştı. Bir gün, "Ey üstad, yoksa siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?" Hazreti Cüneyd, "Sen lanetli iblissin. İlk geldiğin andan beri seni tanıyorum" buyurdu. Şeytan, "Ey Sultanül Muhakkikin, sizin kadar yüksek dereceye ulaşan başka bir büyük zat tanımıyorum. yirmi senedir size hiçbir isteğimi yaptırmaya muvaffak olamadım," dedi. Cüneyd-i Bağdadi, "Defol melun, şimdi de beni kendini beğenme hastalığına düşürerek mahvetmek mi istiyorsun? yirmi senede yapamadığını yirmi saniyede mi yapacaksın? Yıkıl karşımdan," diye bağırdı. İnsanın en zayıf damarı sensin denilerek koltuğunun altına girmektir. Nice cahil, günahkar, kendisini alim ve faziletli zannederek bu şekilde İslam'a zarar vermiş, verdirilmiştir.